Sosyal medyada yayılan bu düşüncesiz ve umursamaz tavırlara tepki yağdı.
Bu yıl 21. İstanbul Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali Covid-19 önlemleri altında düzenlenecek. 10 Ağustos'ta yapılması planlanan festivale 74 ülkeden 2000'in üzerinde sanat elçisi online olarak katılacak. 21 yıldır devam eden festivale ara verilmeyecek. Koronavirüs önlemleri üst seviyede olacak. Sanatseverler 10 Ağustos'ta buluşacak. Etkinlikler öncesi adres Taksim Cumhuriyet Anıtı oldu. Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün önce Covid-19 salgınında hayatını kaybedenleri andı. Ardından çelenk bırakıldı.
Koronavirüsü Covid-19 nedeniyle kaybetmiş olduğumuz ama dünya genelinde artık 750 binleri geçen, 700-800 bine yaklaşan bir insan kaybı oldu. Hepsine Yüce Allah'tan rahmet diliyorum.
21. İstanbul Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'ne bu yıl 74 ülke katılıyor. Pandemi nedeniyle festivale katılamayacak olan sanat elçileri etkinliklere online olarak bağlanacak.
74 ülkeden gelecek 2600'den fazla sanat elçimizin gözü kulağı o akşam hangi televizyon nereden yayın alacaklarsa orada olacaklar.
İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali 10 Ağustos Pazartesi günü gerçekleşecek. Festival tüm gün sürecek.
21. Uluslararası Kültür bir günlük icra edilecek olan 21 günlük Uluslararası İstanbul Büyükçekmece Kültür ve Sanat Festivali.